Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus 2012 model Style Plus aracımız. Can abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Eksik olan orijinal özellikleri aracımıza açtık arkadaşlar. Aracımızın eksik olan özelliklerden arkadaşlar biraz kalibrasyon güncelleme sistemiyle aracımızı bilgisayarla düzeltme yaptık arkadaşlar. Ve de eksik olan özellikleri aracımıza kazandırmış olduk. Aracımızın arkadaşlar 6 saniye olan kumandadan indirme ve kaldırma süresi arkadaşlar, bekleme süresini kısaltıyorum arkadaşlar. Bu bir saniyede camın inmesi arkadaşlar ve de kaldırırken tekrar ikinci kilit yapıyorum. Camın kalkması ve siz burada basılı bir şekilde 6 saniye sayıp bekliyorsunuz basılı. Şu şekilde arkadaşlar. Bastım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde inmeye başlayacakken benim bastığım süre 1 saniye olduğu için daha erken indirme dediğim olay bu oluyor. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, aracımızın hızlanınca otomatik hıza duyarlı kapı kilitlemesi var. Dost var, düşman var arkadaşlar. Bir yerde durursunuz, biri gelir kapınızı çat diye açabilir arkadaşlar. Bu durumu güvenlik tedbiri amaçlı olarak biz açıyoruz. Aracımıza kazandırdığımız özelliklerden bir tanesi. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, kapıları kilitledik ve gittik. 10 saniye sonra biri gelir cam kırarak veya maymuncukla kapıyı açtığı anda direkt kornayla dörtlünün devreye giren bir alarm sistemimiz var. Şu an kilometre saatinde gördüğünüz gibi kırmızı uyarı ışığı var. Yani aracımız kilitlendiği anda bize dışarıdaki birini arkadaşlar, bu araba korunuyor, alarmlıdır, yaklaşma, uğraşma diye bir bu şekilde ışık gösterisi var. Bunu da bu şekilde gösterdim. Cam kırdım veya bu kapıyı ne şekilde anahtarın dışında açılan bir durum, yani kapıya duyarlı bir alarmımız var. Kapı açıldığı anda direkt alarm devreye giriyor ve anahtarı bekliyor. Anahtarla kumandadan arkadaşlar kilit açmaya bastığınız anda sizin geldiğinizi bilip dörtlüyle kornayı durduruyor. Veyahut anahtarı içine kumandalı düğme açma kapama yoksa yedek anahtarınızla kontağı alıp içeri alıp çevirdiğiniz anda da alarm durmuş olur. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, aracımıza en güzel yaptığımız özelliklerden bir tanesi yokuş kalkış desteği. Aracımız Style Plus Titanium'a ekleyip buna kapattığı özelliklerden bir tanesi de yokuş kalkış desteği. Bunu test ettik zaten Can abimizle. Menüde size göstereyim buradan.
Aracımızda yokuş kalkış desteğiyle birlikte lastik basınç uyarı sistemimiz geldi. Burada gördüğünüz gibi ışık kapalıydı. Onu araca kazandırmış olduk. Bu park pilotu aracımız ağır hasarlı olduğu için ön park sensörleri kapatmışlar arkadaşlar. Boyamışlar hatta. Ondan dolayı geliyor bu uyarı. Bir sürücü destekte arkadaşlar. Çekiş kontrol ve stop vardı. Bunun altında yokuş yardımı yoktu. Ve lastik basınç uyarı sistemi yoktu. Onu da ekledik. Ekranımızı da zaten değiştirmişler. Style Plus'ın ekranı bu şekilde değil. Bu Titanium X ekranı. Bu da burada lastiklerimizi bu şekilde kaydettik. Lastik basınç uyarı sistemimiz de geldi. Onunla birlikte menüye gelen arkadaşlar burada alarm özelliğimiz var. Bu da konfor menüsü adı altında geliyor. İçerisinde alarm var ve menünün içerisinde tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sor gibi bir menümüzde olmuş oldu. Kontağı kapattığımda da zaten araba resmi gelir ve aracınız korunuyor anlamında bir gördüğünüz gibi bir uyarı gelir araç beyninden mesajı. Aracınız korunuyor, güvenle gidebilirsiniz anlamında bir özelliğimizi de bu şekilde göstermiş olduk. Bir diğer özelliğimiz aracımızda arkadaşlar ağlayan sileceğimiz cam kurulama var. Camı yıkadığınız anda 3 sefer yıkama yapar. Ondan sonra 5 saniye sonra tekrar bir kere kurulama yapıyor. Bu özelliğimizi de açmış olduk, aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar acil durum ani frende dörtlü yakma. Hız engeli 240 arkadaşlar ben yine yaptım. Motor gidiyorsa arkadaşlar bunu yine kilometre saati beyninden ben göstermiş oldum. 240 olarak ekledim. Bir diğer özelliğimiz de acil durum ani frende dörtlü yakma. Bu şekilde 120 km sesli ikaz özelliğini aracımıza kazandırdık. Can abimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Yokuş kalkış desteği için en çok istediği özelliğiydi.
Ayrıca teşekkür ediyorum.
Onu da test ettik ve onu gördün değil mi abi?
Aynen.
Test ettik.
Aynen gördüm.
Durum
Gayet başarılı şekilde çalışıyor. Gayet güzel oldu.
diğer özellikler de cabası oldu. Güzel oldu araca.
Aynen öyle.
Korna selamlama da arkadaşlar aracımızı aktif ettik ama 2013 ve 6. aydan sonrasında devreye giriyor. Bu da aktif bir şekilde var zaten. Oldu, ekledik zaten. O da ne zaman yükseltirse abimiz o zaman da o aracında yaparız. Tavsiye eder misin abi?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bütün Ford sahipleri bunu yaptırmalı araç. Focus'u olanlar muhakkak yapsın. Bu özellikler trafikteyken, dışarıdayken hepimizin ihtiyaç duyacağı çok elzem özellikler yani.
Can abimiz gibi bu şekilde aracı olup da mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana ve birçok ilde şube mevcut arkadaşlar. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.